Arkadaşlar merhaba. Huzurunuzda yapacağım açıklamalarımı lütfen dinleyin ve önemseyin. Bana destek verin. Sizin desteğinize çok ihtiyacım var. Bu açıklamalarımı paylaşın ve herkese duyurun. Can güvenliğim tehlike içerisindedir. Bana bir şey olursa açıklamalarımda adı geçenler sorumludur. Hiçbir baskı altında kalmadan hür irademle ve gerçekler ortaya çıksın diye bu videoyu hazırladım. Benim adım Nejdet Özgülbaş. 2010 yılında iş yerinde yangın hasarı gerçekleşen ve şu anda en başından beri kendisine neler neler yaşatıldığını YouTube, TikTok ve İnstagram sosyal paylaşım sitelerinde yayınlar yapan İbrahim Halil Büyük'ün açıklamalarında üstü kapalı bahsettiği tanıklardan biri benim. Aksigorta, Hakim Yusuf Çerçi ve Avukat Rıfkı Başlamışlı tarafından bana da çok çirkin kumpaslar kurdular. Bana kurulan bu kumpasları buradan kamuoyuna ve yetkili makamlarına tek tek duyurmak istiyorum. Aksigorta ve avukatları tarafından sadece bana kumpas kurulmadı ki. Aksigorta hasar tazminatını ödememek için bana ve özellikle de İbrahim Halil Büyük'ün etrafında kim varsa onlara da kumpaslar kurulmuş ve iftiralarla, kumpaslarla davaya dahil edilmiş, hayatları karartılmış, yuvalarının ve işlerinin dağılmasını, çocuklarının perişan olmasını, yıllarca mahkemelerde sürünmelerine sebep olmuşlardır. İbrahim Halil Büyük'e buradan sesleniyorum. Canlı yayın yap. Canlı yayına hepimiz katılalım ve bizlere de kimler tarafından neler yaşatıldığını hepimiz anlatalım. Hepimizin açıklamalar yapmaya hakkı var. Evet arkadaşlar, İbrahim Halil Büyük'ün iş yerine gelen sigorta eksperi Hilmi Ali Eröztürk'ün ekspertiz çalışmasına katıldım.
Bu nedenle Adana 3 Asliye Ticaret Mahkemesi'nin 2011'e 104 esas, 2017'ye 529 esas, 2022'ye 873 esas ve Adana 1 Asliye Hukuk Mahkemesi'nin 2013'e 430 esas sayılı dosyalarında tanık gösterildim. Tanıklık öncesinde, yani 2014 yılında İbrahim Halil Büyük'ün aleyhinde tanıklık yapmam için Aksigorta'nın avukatları olan Rıfkı Başlamışlı ve Caner Ballı tarafından çocuklarımı kaçırıp eroine alıştıracaklarını söyleyerek tehdit edildim. Dediklerini yapmazsam bana, dediklerini yaparsam bana para vereceklerini söylediler. Çocuklarıma zarar gelmesin diye İbrahim Halil Büyük'ün aleyhinde yapacağım tanıklığa karşılık verdikleri parayı kabul etmek zorunda bırakıldım. Bu avukatlar 11.09.2014 tarihli duruşma öncesinde bana 8.000 TL rüşvet verilmesine rağmen çıktığım Adana 1 Asliye Hukuk Mahkemesi'nin 11.09.2014 tarihli duruşmasında Eksper Hilmi Ali Eröztürk'ün yapmış olduğu ekspertiz çalışmasında şahit olduğum tüm olayları doğru bir şekilde anlattım. Ancak tanıklık yaptığımdan sonra başıma gelmedi kalmadı. Birçok defa saldırıya uğradım. Öldüresiye bir şekilde darp edildim. Komaya sokuldum ve Adana, Seyhan, Yüreğir şehir hastanelerinde tedavi görmeme, acı çekmeme, ilaç kullanmama sebep oldular. Başıma getirilenleri Adana'nın birçok savcılarına ve hakimlerine anlattım. Ancak bir şey yapmadıkları gibi bana kumpas kurdular. Kimlerin bana nasıl kumpaslar kurduklarını bir sonraki videomda tek tek açıklayacağım. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu videom yetkili makamlara, yani Cumhurbaşkanlığına, Adalet Bakanlığı'na, İçişleribakanlığı'na, Hakimler, Savcılar Yüksek Kurulu'na ve tüm savcılara ihbarımdır. Hepinize saygılarımı sunuyor. İkinci videoda buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.